Uşak Opel'den merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni Opel Combo Cargo'muzdan bahsedeceğim. Yanımda bulunan versiyonumuz ise kısa versiyon dediğimiz Edition donanım. Aynı zamanda aracımızda Edition donanımın üzerine ekstra bir de geri görüş kamerası var. Bunların hepsinden değineceğiz. Bir de bu araçlarımızda şunu bahsetmek lazım. Geçen yıllarda bir beş yüz iki beygir motorla beraber geliyordu. Bu yıl ise artık bir beş yüz otuz beygir altı ileri dizel düz vitese geçtiler ki gerçekten de çok güzel oldu. Bu motoru Opel yıllardır kullanıyor. Combo versiyonumuzda olsun, öncesinde Grandland versiyonlarımızda olsun dahi bu motoru görüyorduk. Motorun verimliliğine baktığımız zaman ise yüz otuz beygirlik bir motor var aracın üzerinde. üç yüz Newton metre tork gibi çok güzel bir tork değeri var ve altı ileri düz vites olarak beraber geliyor. Yakıt tüketimi bileşikte ise dört nokta altı ile beş nokta altı litre gibi bir yakıt tüketimi var. Çok tasarruflu bir motor. Çok verimli bir motor bulunuyor arkadaşlar. Evet, bu motorun da yakıt tüketiminden ve bileşik değerlerinden bahsettikten sonra bir de sıfır yüz hızlanmasına bakalım. on bir nokta iki saniye gibi bir sıfırdan yüze hızlanması var. Maksimum hız ise yüz seksen bir kilometre hız ile de sınırlandırılmış durumda. Yakıt cimrisi yüz otuz beygir, üç yüz Newton metre tork, altı ileri dizel düz vites, çok verimli bir motor. Evet, aracın bu özelliklerinden, motor verisinden bahsettikten sonra biraz da aracın ağırlık ve ölçülerinden bahsedeyim sizlere. Aracımızın boş ağırlığı bin dört yüz kilogram, tam yüklü ağırlığı ise iki bin üç yüz doksan kilogram gibi bir izin verilen bir tam ağırlığı var. Aracımızın taşıma kapasitesi ise sekiz yüz doksan iki kilogram ile dokuz yüz doksan kilogram arasında da bir taşıma kapasitesi bulunuyor. Ağırlık ve ölçülerden bahsettikten sonra da biraz da boyutlara bakalım. Uzunluk dört bin dört yüz üç milimetre, genişlik bin sekiz yüz kırk sekiz, yükseklik bin sekiz yüz seksen milimetre, dingil mesafesi ise iki bin yedi yüz seksen beş milimetre, yükleme alanı uzunluğu ise bin sekiz yüz on yedi milimetre olarak geçiyor arkadaşlar. Evet, motordan, uzunluğundan, genişliğinden bahsettikten sonra biraz da artık aracımızı tanımaya başlayalım. A B S, E S P, viraj denge kontrolü, düz hat denge kontrolü gibi özelliklerin hepsi zaten artık standart olarak geliyor. Yokuş kalkış desteğimiz de yine standart olarak aracımızda bulunuyor arkadaşlar. Evet Ali Bey, ön taraftan isterseniz hafiften başlayalım artık. Ön tarafa baktığımız zaman direkt diğer Opel versiyonlarımızdan da tanıyacağımız üzere burada bir Opel vizör tasarım bulunuyor ki çok şık bir tasarım. Kardeşler arasında belki önceden çok yakışıklı değildi diyebilirim. Ancak bugün bu vizör tasarımıyla beraber de kardeşler arasında en yakışıklı versiyon da benim gözümde Opel Combo oldu. Evet, Combo'muzun ön tarafından baktığımız zaman ön tarafta sis farlarını görüyoruz. Bir de alt tarafta Ali Bey burada bir tane kapak var. İşte en önemli güvenlik önlemlerinden bir tanesi de o kapağın arkasında gizli. O kapak sayesinde önünüzdeki araç aniden durduğu zaman acil frenleme başlatabiliyor veya bir çoluk çocuk olsun, bisiklet olsun, bir yaya olsun çıktığı anda da aracımız otomatik frenleme yapabiliyor. Oradaki radar bazlı acil fren destek sistemi sayesinde. Ön cama doğru gelelim isterseniz Ali Bey. Ön camda orada iki tane sensör görüyoruz. Yukarıdaki kamera sisteminden Aracımız şerit koruma özelliğini devreye alıyor. Yani siz farkında olmadan şeritten ayrıldığınız zaman direksiyona hafiften müdahale ederekten sizin şeritte kalmanıza yardımcı oluyor. Alt tarafında ise yağmur sensörümüz bulunuyor. Yağmurun şiddetine göre silgeçlerimiz kendisi ayarlayacak ve aynı zamanda Opel'de en çok sevdiğim özelliklerden bir tanesi de yağmur sensörünün ince ayarını siz de yapabiliyorsunuz. Hem yağmur sensörü var hem de ince ayarını da yapabiliyorsunuz. Evet Ali Bey, ön taraftan bu şekilde bahsedelim. Yan tarafa gel gelelim istersen. Yan tarafa geldiğimiz zaman burada iki yüz beş altmış R on altı aracımız lastiklerle beraber geliyor. Siyah piyano bilek kat, katlanabilir yan aynalarımız var. Hatta şöyle yapalım, ben aracı kilitleyeyim. Kilitlediğimiz zaman da gördüğünüz gibi elektrikli katlanabilir yan aynalarımız var. Burada yan koruma barlarımız bizi karşılıyor. Aracımızın sol tarafında yakıt kapağı yer alıyor. AdBlue girişimiz ile yakıt kapağımız aracımızın sol tarafında. Şimdi bagaja gelelim isterseniz. Evet, can alıcı noktalara gelmeye başladık artık. Kargo dediğimiz zaman taşıma işiyle uğraşıyoruz. Bizim için en önemli noktalardan bir tanesi güvenlik artı bir de bagaj olacaktır. Burada geri görüş kameramız var. Burada ise arka park sensörlerimiz yer alıyor. Kapağımızı açalım isterseniz. Evet, kapağımızı açtığımız zaman aynı zamanda bu da sorular arasında oluyor. Kapağımız yüz seksen derecede açılabiliyor. Diğer kapağımızı açalım. Yine aynı şekilde isterseniz kapağı bu şekilde kullanabilirsiniz. Ya da buradaki mandalı açaraktan kapağı komple açabilirsiniz. Evet Ali Bey, kapağı açtıktan sonra asıl merak edilen konulara geçelim artık. Kargolarda her zaman yaptığımız gibi ne yapıyoruz? Elimize metreyi aldık arkadaşlar. Metreyle neyi ölçeceğiz? Aracımızın şöyle yapalım. Kapı ağzı yüksekliğine baktığımız zaman Ali Bey burada yüz on sekiz santim gibi bir iç tavan yüksekliğini görüyoruz. Kapı ağzı yüksekliğini görüyoruz. Peki kapı ağzı genişliğine bakalım şimdi de. Kapı ağzı genişliğimizde yine yüz on sekiz ile yüz yirmi santim aralığında da bir kapı ağzı genişliğimiz bulunuyor. Şimdi ben aracın içerisine geçeyim. Çünkü bu bahsettiğimiz bizim kapı ağzı iç genişliği ve kapı ağzı iç yüksekliğiydi. İçeri doğru geçtiğim zaman ise bakalım burada kaç santim oluyor. Burada ise tavan yüksekliğimiz aradaki bölmeler haricinde yüz yirmi beş santim olarak geçiyor. Bir de şöyle bakalım bu aracın peki e, lastiklerin şuradaki bölmelerinden sonra buradaki iç yüz yirmi üç santim ise buradaki iki lastik arasındaki genişliğimiz var. Yukarı doğru geldiğimiz zaman evet Ali Bey, yukarıdaki plastiklerin arasındaki fark ise de yüz otuz bir santim olarak gözüküyor. Bir de şöyle bir ölçü alalım istersen. Şimdi yan taraflarda burada gördüğün gibi bazı çıkıntılarımız var. Bu çıkıntıları mesafesi kaç santim diye bakalım. Evet, buradaki mesafe ise arkadaşlar yüz kırk santim olarak gözüküyor. Evet, aracımızın iki lastik arasındaki ölçülerine baktık. Yukarıdaki plastiklerden mesafelerine baktık. Bir de nesine bakalım dersen içerisindeki Ali Bey baktığımız zaman şöyle gösterebilirsin istersen. yüz seksen santim tam burada kalıyor. Kapıların kapanmasıyla beraber de aşağı yukarı burada bize yüz yetmiş dört ile yüz yetmiş beş santim aralığında da bir boşluk sunacaktır aracımızın içerisi. Evet, aracımızda tek sürgü bulunuyor.
Evet Ali Bey, bir de sağ ön yolcu koltuğumuz yatırabiliyoruz. Yatırdığımız zaman ise artık buradan daha uzun malzemeleri de şöyle gösterebilirsem oradan uzatıp taşıyabiliyoruz. Ve buradaki uzunluk ise iki yüz yetmiş beş santim olarak gözüküyor. Evet, daha uzun bir malzeme taşımak isterseniz de sağ ön yolcu koltuğunu indirerekten de iki yüz yetmiş beş santimlikte bir uzunluk elde etmiş olabiliyoruz. Evet, bagajdan devam edelim istersen. Burada bir tane on iki voltluk çakmaklık çıkışımız bulunuyor. Yukarıda ise bir tane led aydınlatmamız bulunuyor. Evet, bagajdan bahsedebileceklerimiz bu kadar. İsterseniz artık bagajlarımızı kapatalım. Evet, aracın yüksekliğini, iç genişliğini, mesafesini ölçmüştük arkadaşlar. Şimdi aracımızın artık sağ tarafındayız. Sağ tarafında ise burada bizi artık sağ sürgülü kapımız karşılıyor. Evet, kapımızı da kapatalım. Sağ sürgümüzü kapattıktan sonra Ali Bey artık istersen iç taraftan devam edelim. Şimdi biraz önce gösterelim istersen. Koltuğu yatırmıştık. Koltuğu yatırdığımız zaman bu şekilde bir zemin elde ediyoruz. Şimdi koltuğu kaldırıyorum. Koltuğu kaldırdım ancak yine sağ koltukta eğlence bitmedi. Bir de bunu kaldırdığımız zaman da aynı zamanda kilitlenebiliyor. Yine buraya krikomuz burada yer alıyor. Ufak tefek malzemeleri koyabileceğimizde bir bölümde yine sağ ön koltuğun altında yer alıyor. Şimdi aracımızın Ali Bey şöyle yapalım. Öncelikle ben yolcu koltuğuna oturayım. Yolcu koltuğunda baktığımız zaman zaten combo kargolarda malzeme koyma yönünden genişlik bayağı bol oluyor. Gördüğün gibi burada bir tane açtığım zaman burada bir tane daha torpidomuz var. Altta bir tane daha torpidomuz yer alıyor. Ve yine bardaklığımız burada ve kapı içleri de, hatta sen malzeme koymuşsun, genişlik yönünden de kullanıcıları üzmeyecektir. Tabi hava yastığımız burada yer alıyor ve yanlarda da hava yastığımız da var. Evet, bir de Ali Bey şunu gösterelim. Şimdi buradaki koltuğu yatırdığımız zaman bagajla, bagajla birleşiyor. Sürücünün yanındaki koltuk ise yatırdığımız zaman ise şöyle gösterebilirsem burada artık bir tane sürücü için özellikle kullanması için burada da bir yazı tahtası da bulunuyor. Buradaki koltuğu bagaja erişim için kullanıyoruz. Yanındaki koltuğu ise sürücü direkt malzemeleri yazmak veya tahta olarak da burayı kullanabiliyor. Evet, iki koltuk da bu şekilde. Zaten diz mesafesine diyecek bir şey yok. Diz mesafesi ben bir doksan ikiyim. Gayet başarılı. Evet, gövdedeki saklama gözlerinden bahsetmiş olduktan sonra da Ali Bey şöyle bir şey var. Bir de bu tarafta yukarıda gördüğün gibi yine saklama gözlerimiz var. Yani saklama gözü yönünden maşallah araçta iki tane torpidomuz burada. Kapı içlerimiz gayet geniş. Soldakini indirdiğimiz zaman yazı tahtası olarak kullanabiliyoruz. Burayı kaldırdığımızda arkasına yine altına ufak tefek malzemeleri koyabiliyoruz. Bir de tavanda baş üstünde burada da yine bir saklama gözü bulunuyor. Bir de Ali Bey bu taraftayken şunu da gösterelim. Bak burada bir tane kırmızı bir tuş var. S O S diye yazıyor. Bu tuşa uzun süre bastığınız zaman yüz on iki acili otomatik aracımız kendisi arıyor. Yanında ise bu tarafta bir tane siyah tuş var. O tuşa da uzun süre bastığınız zaman da müşteri hizmetlerini aracımız otomatik kendisi arayabiliyor. Yani bununla ilgili şöyle bir şeyden bahsedeyim. Maalesef bir müşterimizin başına gelmiş. Yolda ilerliyor, kaza yapıyor, hava yastıkları patlıyor. Bastığınca otomatik araba kendisi aramış ve tamamen çok kısa bir sürede de ambulans kazanın olduğu yere gelmiş. S O S tuşu artık araçların çoğunda da oluşmaya başladı ki kargoda da yine Opel vazgeçmemiş. Burada bir S O S tuşumuz da yer alıyor. Evet, yolcu tarafı böyle. İstersen artık şimdi de sürücü tarafına geçelim.
Evet Ali, Ali Bey, artık sürücü tarafındayız. Sürücü tarafına geldiğimiz zaman elektrikli ısıtmalı yan aynalarımız, katlanabilir yan aynalarımız ve çift cam otomatiğimiz de burada yer alıyor. Bir de arka bagajı kilitleme tuşumuz da burada yer alıyor. Evet, sürücü kapımız bu şekilde. Şimdi aracımızı çalıştıralım isterseniz. Evet, aracımızı çalıştırdık. Burada en çok takılacağımız konulardan bir tanesi Ali Bey bu olabilir. Kaç vites diyenler olabilir. Burada gördüğün gibi altı vites aracımız ve aracımızı geri vites taktığımız zaman ise burada bir Burada bir geri görüş kameramız yer alıyor. Hem arka park, arka park sensörü hem de geri görüş kamerası da aracımızda bulunuyor. Ve altı vites olması da gerçekten de büyük rahatlık. Direksiyonumuza baktığımız zaman yükseklik, alçaklık ve derinlik ayarı da bulunuyor. Aracımızda hız sabitleyicimiz, hız sınırlayıcımız, trafik levha okuyucumuz, direksiyon üzerinden müzik kontrollerimiz de buralarda yer alıyor. Üstü kesik, altı kesik, kullanımı rahat, hidroelektrik dediğimiz gayet küçük parmağınızla dahi çevirebildiğiniz, ancak hızlandıkça da direksiyonun sertleşmiş olduğu bir direksiyon sistemi yer alıyor. Far sensörümüz var arkadaşlar. Burada oto tuşumuz var. Oto tuşunu aldığımız zaman gece olduğu zaman farlar otomatik yakacak. Gündüz olduğunda ise farlar ise otomatik kendisi kapatacak. Ve aynı zamanda ne var dersen Ali, bu araçta bir de uzun far asistanı var. Yani karşıdan bir araç geldiği zaman farlar otomatik kısaya düşüyor. Araç yoksa da otomatik uzunları kendisi açıyor. Evet, far sensöründen bahsettik. Yağmur sensöründen bahsettik. Direksiyon üzerindeki müzik kontrollerden bahsettik. Saklama gözleri demiştik. Bir de neresi var? Burada bir saklama gözümüz de yer alıyor. Ve tabii ekranımız arkasında da yine bir saklama bölmesi de var arkadaşlar. Evet, buradaki ekranlardan bahsettikten sonra isterseniz artık buradaki aracımızın on inçlik multimedya ekranına geçelim. Radyo, medya ayarlarını görüyoruz. Araç resmine bastığımız zaman şeritte kalma yardımını kapatıp açma tuşumuz, aşırı hız uyarısını levhayı okudu, hızlı gittiğinizi söylemesini kapatmak isterseniz buradan kapatıyorsunuz. Otomatik kısa uzun far değişimi, start stop'u kapatma, bütün ayarları da yine buradan yapabiliyorsunuz. Araç parametrelerine geldiğimiz zaman aynaların katlanmasını önleme, yani çok soğuk bir havada yaşıyorsanız eksilere düştüyse aynaların motorları, elektrik motorları zorlanmaması için aynanızı da buradan kapatabilirsiniz. Farlara geldiğimiz zaman refakat aydınlaması ve karşılama aydınlatması ayarlarımız var. Konfora geldiğimiz zaman kilitlerin açılması, bastığınız zaman sadece kabin mi açılsın yoksa bütün kapılar mı açılsın, onu da buradan ayarını yapabilirsiniz. Güvenliğe geldiğim zaman ise hız limiti değiştiğinde, yani levhayı okudu, elli ile gidiyordunuz, levhada yirmi yazıyordu, size uyarı sistemi veriyor. Sürücü yorgunluk uyarı sistemimiz, bir deneyimiz var tabi. Videonun başında söylemiş olduğumuz gibi de acil fren destek sisteminde yakın, normal, uzak ayarlarını da buradan yapabiliyorsunuz. Evet, ekranımız bu şekilde arkadaşlar. on inçlik bir ekran var. Ama e, bu ekranda benim en çok sevdiğim özellik ise ne oldu derseniz kablosuz CarPlay ve kablosuz Android Auto var. Yani telefonunuzu direkt ekrana yansıtıyor. YouTube müzik olsun. Buradan gördüğünüz gibi görebiliyorsunuz. Kişileri aramayı direkt buradan yapabiliyorsunuz. WhatsApp'a bakıp WhatsApp'tan kimlerin ne yazdığını ve size okumasını da buradan isteyebiliyorsunuz. Mesela şöyle diyelim, sesli oku diyelim. Evet, şimdiden de yeni sahibine de hayırlı olsun diyelim.
Sonra Opel
WhatsApp'tan Cross'tan satıldı diye bir haber gelmiş. WhatsApp'ı da buradan bazı bilgileri okuyabiliyorsunuz. Ancak yolda giderken buraya bakmak yerine sesli oku diyerekten de WhatsApp'ı da okutabiliyorsunuz. Bir de ne var derseniz e, sesli arama da yapabiliyorsunuz ve sesli haritaları da ayarlayabiliyorsunuz. Örnek vermek gerekirse beni İzmir'e götürür müsün?
İzmir konumuna navigasyon başlatılıyor.
Kuzey yönünde ilerleyin. Ardından sağa dönün.
Gördüğünüz gibi sadece bir sesle, hiçbir yazmakla uğraşmadım. Kablosuz CarPlay, kablosuz Android sayesinde de direkt navigasyonumuzu sesli komutla ayarlayabiliyoruz. Sesli komutla birilerini arayabiliyoruz. Sesli komutla mesajlara dahi cevap verebiliyorsunuz. Kablosuz bunları yapıyoruz hepsinde. Şöyle göstereyim, herhangi bir şekilde telefonumuz bir yere takılı değil. Hepsini de kablosuz bir şekilde artık kargo olmasına rağmen diyeyim bunu kullanabiliyoruz ki bir kargocu olsam navigasyon benim için önemli olur mu Ali sence? Çok önemli. Ve bunu da ekranda böyle kablosuz görmek de müthiş bir özellik. Evet, altında manuel bir klimamız yer alıyor. Buraya geldiğimiz zaman iki tane Type-C çıkışımız var. Burada Ali ise neyimiz var? Elektronik el frenimiz var. Yani çekmekle uğraşmıyorsunuz. Hatta şöyle söyleyeyim. İster basıp el freni kendiniz indirebilirsiniz. İster basıp kendiniz çekebilirsiniz. Ya da şöyle el freni indirelim. Aracı birinci, birinci vites takalım. Kontağı kapattığınız zaman el freni aracımız otomatik kendisi çekecektir. Aracı çalıştırıp birinci vitesteyken frenden ayağımızı hafif bir gaz verdiğimiz zaman ise el freni aracımızda otomatik kendisi indirecektir. Evet, yani bir kargo araçta olmamıza rağmen çok güzel özellikler var. Yaya frenleme dedik, araç frenleme dedik, şerit koruma dedik, acil fren destek sistemleri dedik, yokuş kalkış desteği dedik, on inçlik bir ekran, kablosuz CarPlay Android Auto'lu bir ekran dedik. altı ileri yüz otuz beygir üç yüz Newton metre torka sahip çok verimli, çok güçlü bir motordan bahsettik. Hız sabitleyicisine, hız sınırlayıcısına, katlanabilir yan aynasına kadar da, S O S tuşuna kadar da hepsinden bahsettik. Şey, Ali Bey hatırlattı. Unuttuğumuz ne var dersiniz. Bir de evet Ali Bey burada çok güzel bir tane bölme var. Bu bölme ne işe yarıyor? iki yüz yirmi voltlukta bir aracımızda priz bulunuyor. E, çok güzel işe yarayabilir mi sence? Yani sen kameramanlıkla uğraşıyorsun. E, sürekli kameralarını şarj etmek zorunda kaldığın zaman U S B'lerden haliyle voltaj az geldiği için çok uzun saatlerde kameralarını dolduruyordun. Ama burada iki yüz yirmi volt priz varsa evde nasıl hızlı dolduruyorsan yine aynı şekilde de iki yüz yirmi kullanaraktan da buradan hızlı bir şekilde şarjını da yapabilirsin. Evet, içeriden bu şekilde arkadaşlar. İsterseniz dışarıdan devam edelim. Evet arkadaşlar, sonlara doğru aracın bazı özelliklerinden bahsettik. Evet, bir ticaretle uğraşıyorsunuz, yük taşıma işiniz varsa veya bu, bu araçları karavan olarak da kullanan arkadaşlarımız var. Böyle bir aracınız varsa yüz otuz beygir altı ileri dizel düz vitesiyle beraber üç yüz Newton metre torkuyla beraber artık ticaride, zaten Opel'i biliyorsunuz gittikçe adını da ticarete çok fazla duyurmaya başladı. Alanlar çok memnun. Onların arasında bir deneyimiz var. Combo Cargo Edition'ımız var. Bugün dilimin döndüğü kadarıyla size aracımızın bazı özelliklerinden bahsetmeye çalıştım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Şimdi bu kadar diyelim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet, biraz da motora bakalım. Şöyle camlarımızı kapatalım. Müziğimizi kapatalım. İçerideki motor sesi için ne dersin?
Bence çok düşük seviyede bir motor sesi var bu, bu tarz bir araç için.
Değil mi? Herhangi bir şekilde sürüşte seni motor sesi rahatsız etmeyecektir. Bir de o videoda bahsettiğimiz şöyle bir şey vardı ki bak bozuk yoldan geçiyoruz. Süspansiyon da fena değil. Hafif sert ama tatlı. Zaten yüklü bir araba olduğunu düşünürsek de yumuşak süspansiyonu da olmayacaktır. Bir de e, Ali buraya gelesiye kadar benim en çok sevdiklerimden bir tanesi şu oldu. Sana biraz önce söylediğim gibi motor çok verimli, çok kuvvetli olduğunu hissediyorsun. Çünkü neden? Daha bin beş yüz devirlerdeyken dahi bak otuz otuz beşte gidiyorum. Vites yükselttiğim zaman alt devirlerde çoğu araba güçsüz olur. Ancak yüz otuz beygir sayesinde bak bu alette herhangi bir şekilde motorun alt devirlerinde bir güçsüzlük yok.
Buna da kombonun farkı diyebilir miyiz peki?
Tabii kombonun farkı diyebiliriz. Bir de ben bu motoru zaten dediğim gibi Grandland'da olsun, işte diğer combo versiyonlarında olsun çok test etmiştim. E şimdi daha hafif bir arabadayız. Onunla beraber de motor zaten çok başarılı. Ve şu an mesela seksen beşte gidiyoruz. Vitesi altıya attım ben. Devir zaten iki binlerde geziyor. Bu altıncı vites sayesinde de ne yaşayacağız biz? Yakıt tüketimi olsun, motorun zorlamaması olsun da altıncı vites çok güzel vites olmuş. Şimdi seksen seksen iki ile gidiyoruz. Ama en çok dediğim gibi bir kargocu olsaydım eğer en çok seveceğim özelliklerden bir tanesi de bu kablosuz CarPlay, kablosuz Android Auto özelliği olacak. Çünkü navigasyonu buradan net bir şekilde görebiliyorum. Evet, motor çok verimli. Dediğim gibi yüz otuz beygir. Yani ben bu arabaya şimdi şöyle düşünelim. E, bu aracı taşıyan, taşımacı olarak kullandığımızı düşünelim. Bizim için e, veya kargocu olduğumuzu düşünelim. Bizim için en önemli şeylerden bir tanesi, şunun sesini kapatalım. Ne olacak? Buradaki kablosuz CarPlay, Android Auto olacak.
Yani böyle bir araçtayken hem yakıttan tasarruf ediyoruz şirket olarak e, düşünürsek, kargo şirketi olduğumuzu düşünürsek en basit oranında.
Hı hı.
E, ekstra olarak kablosuz CarPlay sayesinde hani adres aramak gibi bir derdimiz olmadığı için otomatik adresleri kablosuz CarPlay ile gösterdiği için bize çok avantajlı olabilecek bir seviyede bence.
Doğru. Bir de vites atma yardımcısı var. Mesela şu anda beşinci vites atmamı istiyor. beşinci vites attım. Evet. Yani kullanım olaraktan direksiyon pozisyonu, oturuş, aynaların genişliği, iç görsellikte böyle olsun çok rahat. Ekranın zaten büyük olması, dijital olması çok güzel oluyor. Sürücü bilgi ekranında ise burada bir dijital göstergeye yer verilmiş. Burada da yine yakıt tüketimini, hararet durumunu, e, trafik levhalarını okuduğu zamanki uyarı sistemleri olsun, devir göstergesi olsun hepsinde net bir okunaklı bir şekilde de görebiliyorum burada. Yani Combo Cargo zaten sevdiğimiz bir modeldi. Kısa şasi, kısa versiyonu ilk defa seninle beraber test ediyoruz ve videosunu yapacak, yapıyoruz. Yani şöyle baktığın zaman evet ben kargo işiyle uğraşıyorum veya hafif taşıma işiyle uğraşıyorum dediğin zaman kesinlikle alınabilecek bir araba. Güvenlik önlemleri ön planda. Yine yaya frenleme, araç frenleme, şerit korumalar, sürücü yolcu hem hava yastıkları hem de yağ, hava perde yastıklarıyla beraber de yani kargoların Üst seviyeye taşımışlar diyebilirim. Çünkü şöyle söyleyeyim, bir markada bugün hala iki hava yastığı bulunuyordu. Maksimum dört hava yastığı alabiliyordun. Ve binek bir arabada, burada ticari bir arabadayız. Kapalı bir kasalı arabadayız ama bunda dahi dört tane hava yastığını gördük. Güvenlik önlemi çok güzel. Motorun verimliliği çok güzel. altı litre olması. Yakıt değerleri de eminim ki ben çok düşük olacaktır. Çünkü yüz otuz beygirin motor gücünün güçlü olması yakıt tüketimine de eksi yönde değil tamamıyla artı yönde bir katkı sağlıyor. Evet, şimdi de bayimize geldik. E, sürüşümüzü de böyle kısa tuttuk. Eğer e, dilerlerse yine yorumlara bekliyoruz. Uzun metrajlı bir sürüş testi de yapmaya çalışırız. Müşterimizden rica ederiz. Kendileriyle beraber de uzun metrajlı bir video çekeriz. Evet, bir tane de bak şimdi Muğla'ya Grandland gidiyor. Onu görüyoruz. Evet, teslimatlar hızlı arkadaşlar. Yani bütün Türkiye'ye satışlar devam ediyor. Bugün Van'ından Hakkari'sine, Diyarbakır'ından Samsun'una kadar da müşterimize çok teşekkür ederiz. Uzak olmalarına rağmen de fiyatlardan olsun, bizdeki memnuniyetten olsun da bizleri tercih ediyorlar. Evet, sürüşümüzü de bu şekilde diyelim Ali Bey. Görüşürüz.